Cansız nesneleri de gösteriyor mu?
He?
Cansız.
Ne gibi cansız?
Mesela arabayı göster diyelim.
Gösterir ne dersin onu göster.
Göstersin abi.
Arabayı göster. Ne arkaya atıyor.
Araba arkada değil mi?
Senden dolayı arkada ya.
Çaprazında bak ha orada araba. Tam orada.
Evi göster der.
Evi göster.
Allah.
Ferhan'ı göster.
Karaman'ı göster.
Karaman'ı göster.
<laughs> Zor soruldu bana gösterdi.
Ben değil olmasayım bile. Karaman taraf.
Karamanı.
Doğru değil mi?
Doğru doğru bildi bildi.
Mangalı göster.
Allah. <laughs>
Boşuna yorma adamları ya.
Çayı göster.
Böyle otursun.
Ya işte bu.
Suyu göster. En çok su nerede var?
Dört kere dön ve dur. Bir, iki, üç.
Allah Allah.
Şuraya eğri olduğu için takıldı dört. <laughs> Benim şeyler eski değil.
Allah Allah.
Hoca yaptıracak. Bu alandaki en güçlü suyu noktasını göster. yüz metrede.
Ha, buraya gösteriyor değil mi? Şu bölgeyi herhalde.
yirmi metrede en güçlü su noktasını göster.
Şurası mıymışmış?
Oraya atıyor abi.
Hmm, demek ki biz ondan bulmuşuz abi demek işte.
iki yüz metrede en güçlü su noktasını göster. Onda şu köşeye doğru atıyor abi. Şu şekilde.
O zaman yüz metrede şura mı Mehmet?
Bakmak lazım. Oraya bakmak lazım hemen.
Neyse sen oraya bir daha bak.
Vay.
En yakın mezarı göster.
Mezar orada. Köy mezar.
Ona mezarlık zaten.
Köy mezarı orası aynen.
<laughs> Şöyle mezarlık.
<laughs>
Yani.
Yabancı mezarlığı göstersin.
En yakın Hristiyan mezarını göster. Define amaçlı olanı.
O yan.
O yani.
Gidelim. Hadi.
Bu tarafta.
<laughs> Define var.
Kaç metre ileride? iki yüz, dört yüz, altı yüz,
Kürşat'ın korktuğu kadar. <laughs>
Hadi görüşürüz abi. Böyle olmaz mı?
altı yüz metre şu tarafta.
Allah Allah. O ayrı o zaman ya.
Tamam.
O yine ayrıdır abi.
Hmm. O yanda bir.
O haritadan bildiğim oraydı da burada
Pikniğe geldik.
Tamam. O zaman farklı.
bu tarafta da.
Orada bir daha var demek.
İçinde değerli var mı? Yok. Sen ben gibi gariban.
Şu an sizce
Ondan oraya git demişim sana.
Olabilir.
Hmm.
<laughs>
dört kişi olduğumuzdan emin miyiz?
<laughs>
Hı?
Abi, abi e...
Kürşat ne diyor? <laughs> Unutma diyor değil mi?
<laughs> şu anda Mehmet Frekanslık bağlanıyor abi.
Şu anda beş kişiyiz var. Hı?
Abi bak.
Bir şeyler fısıldıyor ha.
Tövbe.
Senin hastalıkları sorguluyorum şu an.
Soruyor ya şu an.
Kimin?
Benim mi?
Mustafa Mehmet.
Mustafa mı? Mustafa.
Sakin ol.
Çayını içsin garibim lan.
Mustafa sen mesela. Hapı yuttum abi.
Gözüm takıldı kurye olmuş.
Söylemeyelim adamı, hiç korkutmaya gerek yok.
Özel mi?
Özel.
Hı.
Ne çıktı lan?
Prostattır abi. Aramızda özel.
Murat abi de çıktı.
Hmm.
<laughs>
<laughs>
Hali hazırda gözükmüyor ama ileride şey olan bir enerji var. Ya illa ki ileride hepimizde bir şey olacak
İnşallah olur abi.
Bana mı diyor?
da. Hı hı.
Allah.
Tabii belli bir yaştan sonra insan ister istemez
Abi herkesin bir vesilesi olacak.
Tabi.
<laughs> Belki şey olur.
İnşallah.
Ne okudun lan?
Abi soruyorum sadece, bir şey okumuyorum. <laughs> Herkes soruyor, bir şey okuyor.
Ama dudağın, dudağın fısır fısır
<laughs>
soruyor işte yani.
yaptı.
Akciğerini.
Akciğerinde herhangi bir hastalık var mı? Böbreğinde var mı? Şurada var mı? Burada onları sordum. Kronik rahatsızlığı var mı?
Yok mu bir şey?
Şu anlık hani şey olarak bir şey yok ama hastalık frekansı var yani ileriye dönük.
Hmm.
Sigara az iç.
İnşallah.
Yani bak biraz ipucu verdi.
<laughs>
Sanki kuak gibi değil mi?
Öyle mi?
Yok o falan değil ya, her türlü sigara zarar.
Kuah değil.
Zarar.
Tabi. Mesela bir günün birinde öleceğiz. Onu bilmek de normal.
Ama ama Mehmet bu telleri ben de konuşturacağım.
Erhan abiye bakmıyorum, hasta oluyor çünkü ruh hastası. <laughs> İşte abi şöyle.
Bulalım abi, sanayiye gidelim. Ne teli bunlar?
Var bende var.
Var mı?
Var.
Aynısı var mı bunda?
Var. Böyle aynısı değil de var. Ama böyle söz dinleyen değil onlar.
Öyle de gerek yok. Bak şöyle de yaparsın. Ben sana bahsettim.
He?
Kayıt altındayız ama neyse çok anlatmayayım.
Olsun. <laughs>
Ama, ama.
<laughs> Hiçbir şeye ihtiyacım yok normalde. Bu biraz daha mesela diyorsun ya, atıyorum.
Ben sabah suyla baktım şurada.
Hı hı.
Söz dinliyorsun.
Maşallah.
Tabii herkesin bir tekniği var. Yumurtayla deniyor mesela.
Vallahi dört beş şeyde dur diyor, dönmesin duruyor.
Bu şöyle de bak, yumurta şöyle. Ama, ama bu yumurta da mesela şey yapmıyor.
Şeyle alakası var mı?
Mesela direkt düş dediğimde düşmüyor. Ama şurada su var algıla diyorum.
Allah Allah.
Bastın tık gidiyor.
Allah.
Şey, suyun üzerinde arkadaş bir şey deme ama komut verme şey.
Ha, su olarak düşündüğümde mi? Ama bu damar su değil ki ne de durgun su dediğimde mesela diyor.
Hayır komut verme hiç. Kendi bulsun.
Suyun mu?
He.
Damar suyu mu?
He. Yürü, yürü Mehmet bir.
Damar suyu bakalım. Burada hiç
He?
Abi.
burada.
Şahin abi ziyade olsun.
Şey deme lazım.
Erhan, Mehmet ne yapıyor orada şu anda? Su mu arıyor? Evet, şu anda Mehmet su arıyor orada.
Duyuyor abi. Kötü bir şey dedim duyuyor.
Evet Mehmet.
Su arıyor.
Yer tespiti yapıyor şu anda.
Mehmet kuyu işine başladı. Su işine başladı.
Mehmet çay istediğinde de öyle yapsaydık ya. Çay soğumaz.
Evet. beş altı tane buldum.
Yanında gözükmesin. Ha.
Hani yanmadı ki abi. Ha yandı tamam.
Bir fotoğraf çekip bulamayınca Erhan.
Eren hoş geldin. Nasıl buldun bahçeyi?
Hoş bulduk abi. Maşallah bahçe çok güzel. Ev güzel.
Mehmet'e suya baktınız geldiniz.
Mehmet orada. Mangal yanıyor.
Aslında bu işler senin işindi ama kaçtın.
Çaktırma o şey.
<laughs>
Abi kolay gelsin.
Sağ olasın Erhan. Sen de hoş geldin tekrar.
Maşallah. Ne yapıyorsun? Yine duman çıkıyor.
E, duman abi bugün şeyi değiştirdik stili biraz ya. Pek ben bu işleri biliyorsun pek uğraşmıyordum şeyde, ızgara yapta.
Evet. Evet.
Bizimki genelde çay, kara çaydanlık, mayalı,
Erhan.
Tamam.
tereyağı, peynir. Ama bugün misafirlerin şeyini değiştirdik.
Erhan. Her yeri duman etmişsin Erhan.
<laughs> Duman çıkıyor. Aynen.
Oo.
Profesyonel sucumuz da çek abi. Şimdi yeri tespit edecek bizim suyumuzu.
Su bizim işimiz. doksan üçten beri.
Maşallah. Yine iki üç yer buldum değil mi Mehmet? İnşallah oralardan su çıkacak.
İnşallah, inşallah.
Oh, çay hazır.
Çayımız hazır, bir su kaldı kaynayacak Erhan.
Ulan adam, adam video yapacaksa benim sesimi çek. Alıyor.
Onu şey yaparız ya. <laughs> Üstünü kapat. Neydi Şahin abi?
Ha aynen aynen. O yüzden ben şey yapmadım ya.
Sondajcı bitmeden gitmemiz lazım dedi.
Bu su çıkmazsa aynen.
Yani bir gidişata
Çıkmazsa Mehmet'e valla döverler
Aynen aynen.
bakalım dedim ya.
burası. Burası bayağı.
Bir saate bizim gitmemiz lazım.
Hayır evet.
Hayır bir de senin burayı tarif etti ya Mehmet.
Hı hı. Aynen.
Şey bizim şeyimiz, sponsorumuz orada diye.
Aynen. Bir tane daha attım. Onda da elli metre yüzeysel şöyle yarımlık bile olur dedi de.
Bir şey olursa onu bulun dedi.
Abi beni köylüyle karşı karşıya getirme.
Bir ona bir göz atabilirsen bir de ona bakalım.
O kadar da dedin değil mi?
Dedim ya.
Beni söylemeyin diye.
E, hep başka yere attım.
Ya karıştırmayın dedim.
Bu gelmemiş olabilir de.
Ya su işlerinden anlamam dedim.
Telefon sıkıntı. Turkcell'e geçeceğim ya. Bu çekmiyor. <laughs>
Yine iş görüşmesi yapıyor abi.
Adam dolu ya.
Evet evet. Ya bir de adamla görüşemiyorum, edemiyorum.
Aktif adam.
Sıkıntı.
Yeter mi Erhan?
Yeter abi bence ya.
Yandı ya değil mi?
Hmm.
Şura kaldı abi şöyle bir şey.
Tamam usta, bir bakayım araştırayım. yüz metre yapsın abi. Bu adamın gücü elli metre atıyor. elli metreye kazdırabilecek imkanı var. Frekansını al buranın. Şimdi bana elli metrede vurduğumuz zaman en güçlü su alabileceğimiz sondaj noktasını göster.
Yani bura nere biliyor musun? Tarlaya geldim. Elimde hiçbir şey yokken.
Dediğin yer mi şurası?
He. Hayır.
Şuradan geliyordu değil mi şöyle?
Direğin oradan dedim böyle gidiyordum. Elimde hiçbir şey yoktu bak.
Hmm.
Nereden geliyor? Nereye gidiyor?
Buradan gidiyor.
Biri oraya gidiyor, biri böyle. Buradan bölünüyor.
Ha, nokta şurası o zaman.
iki, bir, iki, üç. O tarafa giden yüzeysel su biri. Bura belki ileride daha da güçlü sürerdi ama elli metreye de, dediğim için elli metrede bundan daha güçlü bir su var mı? Yok. yüz metrede bundan daha güçlü bir su var mı? Neresi?
Şurası.
Evet, dediğim miktarda. Şura bir yerde zaten orada. Şöyle gelen güzel bir damar var ha.
Bir de şu araya bak Mehmet. Şu ağaçları gibi bir şey var ya.
Orada Erhan abinin önüyle beraber yüzeysel sular var. Senin istediğin su orada var. Bir otuz kırk metre kazısa bir, bir buçuk su var burada.
Şey mi, Erhan orada mı?
Şu mavi hortumun şöyle daire çizdiği yeri yok.
Hmm, tamam. Burayı niye çekmedik öbür tarafı ya?
Şuraya baksana Mehmet.
Bizim kazdığımız yerde damar da yok gibi zaten.
Mehmet.
Oradan çık.
Mehmet.
Hmm, olabilir.
Burada bir şey yok.
Gel beri.
Boş, boşluk var mı bu bölgede? Var. Nerede boşluk? Dediğin yer bura mı?
Hmm.
Boşluk. Boşluğu göster. Şöyle bir boşluk var burada. Senin algıladığın metreye de söyleyeceğim.
Dört mü?
sekizde açtı abi. sekiz.
Sabah sekiz mi saydın?
Hmm.
sekiz saat değil mi?
Sekiz.
Buraya vurduğun zaman boşluk.
Boş.
<laughs> Alamam, su yok. Boşluk. Şöyle bir boşluk var. O da şey bir boşluk değil. Doğal bir boşluk. Ama şey şu mavi hortumun yuvarlandığı yer. Sizin e, su aldığınız yerde yandan çekmiş. Bir su var mı? Yok. yirmi metre vurulduğunda ne kadar su alırdığını göster.
Bir birlik falan su.
Yani birliğe yakın, birlikten bir tık daha az bir su göstergesi var.
Şu açı var ya böyle.
Bu boru kadar rahat var. Dolu dolu.
Ya iyi maşallah.
yirmi metrede var. Tabi yirmi, yirmi ise yirmi beş kazdırmak gerekiyor. otuz metrede bundan daha güçlü bir suyu yeri var mı?
Şey olabilir mi ya? Şu şeyin olduğu yer. Kumun oldu.
otuz metrede de bura veriyor. Bura, boşluğa bakalım yine de.
O da şu. He.
Boşluk var mı?
Acaba su boşluğu olabilir mi ki Mehmet?
Bu su boşluğu.
Bazen suda boşluk oluyor ya.
Zaten su şu an ona bak. Yani şuraya vurman gerekiyor.
Tamam.
Şu çizdiğim çizginin şurasına vurursan çeker de yani tam dama şeye denk gelmezsin. Şu an burada otuzda burada bak.
Böyle bir, bir buçuk metre arayla on metre etkiler mi Mehmet ya?
Etkiler al. Yeraltı acayip bir şey.
Şu çakmağla şu boşluğa bakıyorsun.
Bir bak abi. Orada su yok. Boşluğa gidiyor. Altyapıda da var.
He?
Altyapıda da, da şey var. Şu orayı içme.
Vallahi ben demeyecek yok.
<laughs> Muhtarım korkmaya başladı Allah.
Yok kork,
<laughs>
Yok ya.
korkma değil abi. Şeker olduğu için bende.
Ama şeker damarlar
Şeker de, böbrek her şey etkili.
Ee, ben şuraya şeye gittim tıpa.
dama, damarlar tahrip ediyor.
Sabah girdim.
Ben Erhan'a bakayım.
Akşamına salıverdiler. Herhalde otuz bin lira para verdim.
Uf.
Ehe, abi bir taliyle dört bin küsur lira alıyor zaten.
Özelde yaptırdım o zaman.
He. Ee, kalbi de görmem lazım dedi.
Daha tam çözemedim. Ama ben muhtarla açıldı.
Onu da yap dedim. Bir sıkıntı var mı dedim. Kalpte bir sıkıntın yok oğlum dedi şu anda dedi. Herhangi bir şekere dikkat et.
Hmm.
Burada mısın?
Buradan
Ah.
Mehmet yine bir yerlere daldı.
güneş vurunca şöyle bir uykum geldi.
Vallahi
Kürşat abi aklıma geliyor benim ya.
Hastalıkta bu bunu bu anlattı mı şeyi?
<laughs> bir şeyler bilmek de iyi değil ya, değil mi?
Apandisti.
Yok. Anlattın mı anlatmadın?
Dedim ya. Adam otuz yıllık apandisti bildi diye.
Apandistin de senin sorun var dedi. Bir şeyim yok dedi. Sonra dur bakayım dedi. Ben otuz yıl önce aldırdım ki diyor apandisti. <laughs>
E şimdi sen bir kalpte sorun mu vardı lan bana?
Yok Mustafa kalbi damarlarda.
Damarlı.
Şu ara yazık.
Tavsiye anlamında. Herhalde.
Kısa vadede değil. Damarsal bozulma şey şeker de etkili.
Tabii şeker damarları tahrip eder ya.
Yalnız bana benim bir arkadaş var Şahin'im.
Kolesterol şey yapar.
Ee, sana dedim mi demedim herhalde.
Şahin'i çağırayım mı?
Buraya saman lazım olduğu için bir yirmi dönüm tarla var arkada. Oraya arpaydı. Ona saman yaptırmak için makinesini getirdim. Öğlen oldu böyle yemek yiyeceğiz. Haline bir baktım adam pancar gibi kızardı, sarardı. Ben de şeker ölçüyorum. Gel lan sen ikinci ölçeyim. Öyle evde. Bir ölçtüm altı yüz.
O ne? Adam gidiyor.
Öğren oğlum sen dedim, bu direkt şeyi buldu.
Doktor.
Hastaneye.
Hastaneyi. Buna üç tane insülin vermişler.
İki üç ay haliyle bu ovalı biliyor musun? O nohuduydu, şeyiydi derken görüşemedik. Fasulyesi. Bunun babası rahmetli oldu. Hemen arabaya bindim, cenazeye gittim. Cenazeden sonra yemek veriyorlar. Tulumba tatlısı var ya, habire yiyor.
Allah Allah.
Maşallah.
Ulan oğlum öleceğim dedim lan amına koy. Lan ortak durdu diye ben de seni arayacaktım dedi. Hayırdır lan? Ben dedi senin oradan ayrıldıktan sonra yok lan abi.
Soğuk ama. Vallahi soğuk.
Ben soğuk içerdim usta.
Vallahi mı?
<laughs>
Neyse tamam.
Değil mi?
Bir daha katla.
Kusura bakma.
Ondan sonra ben dedi bir fabrika sahibi bu şekere İstanbul'dan bir hap getirmiş. Bu hapı dedi üç ay devam etti. Ben şekeri sildim.
Allah Allah.
Ölç bakayım. Ölçtük yüz yirmi. Bu ilaçtan bana da aldı. Üç kutu, kutunun tanesi iki bin lira. İşte herhalde yirmi gündür kullanıyor.
Şimdi yeni mi getirdi daha?
yirmi gündür kullanıyor.
İnşallah faydası olur ya.
Yalnız bu yirmi gün içerisinde Mustafa abi işin gerçeği ben ayağa kalkarken, yolda dururken çok halsiz bir adam. Evet, sabahları şekeri ölçüyorum. Ha, haliyle ilacı kullanırken de kendi ilaçlarını kullanacağım.
Bırakıvermeyecek.
Yüzden aşağı düştü abi.
Allah Allah. İnşallah abi belki de.
Ben ona şey yapmıyorum. Çölyak. Çölyak bak hastalık çok şey tedavisi olmayan bir şey.
Şu, hmm. Şu arada çok yaygın ha.
Kızılyaka da vardı. Bir abla getirtti Antalya'dan. Sürekli böbrek tahlillerine bakıyoruz ama. Şey olmasın diye.
Müthiş manzara gözüküyorlar arkası var ya.
Karaciğere bakıyor.
Oo.
Kadın iyileşti abi. Bak e, fasulyenin içine un karıştırmışlar, kadın hastanelik oldu. O derece yiyemiyordu ekmeği.
Hmm.
Şimdi normal ekmeği yiyor. Yani o, onu gördükten sonra ben <laughs> bir şifacı oluyor.
Nar çiçeği yağı yazıyor. Bunu internete yazdım. Ya her şeye yazıyor. Yalnız bir on gün beni sarstı.
Hmm.
Sarsar.
İşte çok içilirse de onlar böbreğe de zarar eder muhtarım.
Nar
Böbreğe dikkat etmek lazım.
Onlara evet.
Karaciğer böbreğe de sıkıntı yaşayabilir.
Karaciğer, böbrek.
İnsülin kullanıyor musun muhtarım?
kullanıyorum.
Demek ki sen
Her seferde insülin vuruyor.
Bazen öyle tür şeyler var ya, bir haftada e, tahrip ediyor karaciğeri şeyi.
Çok ya kendi şekerler.
Bayağı yüksek.
Ya da başlangıçta da muhtarım. üç aydır ben ekmeği bıraktım. Çaya şekeri falan bırakınca normale döndü.
İyi kilo verdim. Dikkat etsin şey tabii canım.
Ekmek. Dikkat edince çok fark oluyor ya.
Yahu benim bir oğlan vardı. En ufak oğlan. Bu kilo aldı, kilo aldı, kilo aldı. yüz otuz kiloya çıktı. Boyu falan ben kadar var. Benden değil. Bu çay getir diyor.
İki üç aydır içiyor. Yemek şeyini kesti çocuğu.
İştah kes.
Hmm.
İşte
Yani iştahını bastırdı o.
Bağırsakları da çalıştırıyor.
He.
Maça çayı mı? Maça.
bilmiyorum abi.
Maça çayı diye bir çay var.
Ben korkuyorum. Şeker olduğu için içmeyin.
Tabii abi ne oldu belli olmazsa. Senin bir de iyice şey yaptı verir. Doğru, dikkatli olmakta şey var, fayda var.
Ama şu var, siz hastanedesiniz. Şeker hastası az yiyecek, çok yiyecek. Yani hızlı yiyecek. İki saat abi bir şey atacak derler ya.
Evet.
Aynı ben onu hissediyorum.
Bir de çok hareket edecek ya.
Abi çok.
Yürüyecek. Bol bol yürüyecek.
Lan abi bende de o yok ya. Sabah yemem, öğle yemem, akşam yerim.
O sıkıntı işte. Ye, yeme yeme akşam bir ye mesela, yüklemeyi bir anda.